Merhaba. Gitmemize son 3 gün var. Ve burada makyaj masamda, komodinde, stokta, banyoda ne varsa ne yoksa her şeyi dökeceğim. Neler gelecek bizle, neler kalacak ve neleri son dakikaya kadar kullanacağım. Onların hepsini birlikte ayarlayacağız. O yüzden <laughs> bu biraz böyle gitmeli kalmalı ve bitenlerin, açıkçası Nisan bitenlerin olduğu bir video olacak. Hemen videoya geçelim. Burası şu an böyle. Yani sadece burada şurası ve şurası var. Burayı şey yapmazsam ve şurası var. Burayı bir ayarlayacağız. Sonra şurası var. Burası bayağı kötü durumda şu an. Ve şurası var. Bu böyle yedek birkaç tane seyahat ürünümün olduğu küçük bir çanta. Bunda çok bir şey yok. Burada da şu, bunu bana Mert vermişti. Yumuşak fırçam kalmamıştı. O da yanlışlıkla almış. Onu bunları götüreceğiz büyük ihtimal. İşte burada da stok ürünlerim var. Bu çantayı da o kadar çok seviyorum ki, o kadar çok seviyorum ki. Bunu galiba bavulun içine koyacağım. Yani böyle içinde kalsın. Buraya hem kırılacakları ya da işte birkaç tane tişört falan koyarım ama bu böyle benimle birlikte gelsin istiyorum orada kullanmak için. Hani her şeyin böyle toplu bir yerde dursun diye. Bakalım. Bunu da koymak gibi bir planım var. O zaman başlayalım.
Sen çekim yapıyorsun.
Evet.
Tam ne kadar sürer?
Yani 15-20 dakika falan.
Bitiriyorsun değil mi?
Evet, sen burada durabilirsin. Ben öyle konuşuyorum.
Tamam o zaman ben içerideyim.
Hayır, gel gel. Gel sen de eşyalarını ayırmaya başla. Bu Sleek'in kontür kitini alıyorum. Bunu zaten bayılıyorum buna. Bunun Urban Decay'in şurası kırıldı. Şöyle. Yani burada sadece şurayı kullanıyorum. Şöyle yapıp acaba. Şurasını yanıma mı alsam, şurasını bıraksam. Burayı hiç kullanmıyorum çünkü. Şöyle kopar çıkıyor mu? Çıktı zaten. Çok güzel çıktı hatta. Burası böyle kapak gibi olsa. Çift tarafı da aynı bunun. Ve ayna da çok güzel. Fırçalarımın hepsi benimle geliyor. Makyaj koleksiyonumda görmediğiniz bir tek şu fırçayı aldım. Bu da çok güzel. Ben gerçekten şu kadarcık fırçam var. Görgü süngeri de geliyor. Şöyle Wet n Wild'ın highlighter'ı. Aa, bir dakika, bunların rengi niye böyle? Bu daha rose gold gibi, bu daha şey gibi, hiç fark etmemiştim. Üzüldüm. Ben aslında böyle istiyordum bunu da.
Şu gelemiyor. Bu ölür çünkü yolda. Bunu da gelmesi istemiyorum. Bu da kalsın. Bu Zoeva'nın paleti geliyor. Şu Wycon'un paleti geliyor. Naked 3'üm tabii ki geliyor. Bir tane daha far paleti. Bu da geliyor. Burada neler var? Of of of. Burada hep bir şeylerin yedeği var. Şu geliyor. Şimdi gelmezse çok güzel kokuyor bu idol. Bayılıyorum buna. Jilet'in yedek başlıkları bir tanesini alırım. MAC'in kirpik kıvırcısının yedeği. Bunu da hatta değiştirsem fena olmayacak. Burada 3 tane cımbız var. Şunun ucu çok kötü olmuş. Bunu atalım. Bu ikisi iyi. Bunu zaten Almanya'dan, bunu da Belgrad'dan almıştım. Her ülkeden bir cımbız almak gibi bir alışkanlığım var gidince yanımda olmadığı için. Burada zaten güzel olmayan bir ojem yok galiba. Yani şundan çok emin değilim ama bunlar genel olarak güzel. Bunların hepsi yavaş yavaş gelir benimle. Sadece şu tırnak eti temizleyici ve peeling'den emin değilim. Kırıyordum. Şu bitmek üzere. Bunu son kez kullanıp atarım. Şu an bu yarısında. Bu gelsin benimle. Bu ve bu benimle gelmeyecek. Bu da bitmek üzere ve ağır da bir şey. Hatta bitmişti. Dibi falan görünmüş. Bu da gelmiyor. Bunu hiç açmamıştım. Götüreceğim diye bu geliyor. Nars'ın Radiant Creamy kapatıcısı. Bu geliyor. Bunu da hiç açmamıştım. Götüreceğim diye. Bu da Selin Beauty'nin şampanya rengi. Bu da güzel. Bu da gelsin benimle. Bir tane rimel. Bu çok eskidi. Bu gelmeyecek benimle. Bu gidiyor. Yani bu kırmızı ruj da çok çok eski. Ne zaman kullanırım Allah bilir gerçekten. Şunun bir yapısına bakayım. Gitme kokusu biraz kötü. Emin de değilim. Ya rengi de çok güzel ama bana hiç yakışmıyor bu. Bunu şu kalsın. Kalem kalsın. Ruju atıyorum. Göktürk kapatıcı, bu gerçekten çok iyi bir ürün. Nars'ın Eyeshadow Primer'ı. Bu da geliyor. Bu da Nars'ın korektörlerinden Honey rengi. Bunu da seviyorum. Bu da geliyor.
Diş macunu, diş fırçası gidiyor. Bu zaten şeyli. Ama bu galiba benim değil, bu Mert'in galiba. Ama bu da kötü olmuş. Bunu da atıyorum. Kutu gelir. Bu aseton kutusuna Siren'in günlük pudrasını koydum. Pudra peelingini. Bu geliyor benimle. Şurada bir tane daha var. Şu Dali'nin şişelerini atmamıştım. Bunlar güzel şişeler. Burada birkaç tane şampuan testi var. İlk günlerde lazım olabilir. Burada da DM'den aldığım seyahat kutuları var. Bunları birazdan içine krem dolduracağım. Seyahat boy jiletim de geliyor. Bir tane törpüm. Ah, ah, çok üzülüyorum. Bunu nasıl yapabilirim acaba? Bunu yapamam ki hiçbir şekilde. Kocaman şey gitti. Bunu giderken sıkacağım galiba. Azıcık kaldı içinde. Adana dönüşü böyle şurasına basılı kalmış. Hepsi gitmiş. Of, canım sıkılıyor gördüğümde. Hala makyaj çantam bu parfüm kokuyor. Şaka değil. Hala kokuyor. 2 ay geçti üstünden. Hala kokuyor. Burası bir tık daha karışık. Bunlar bizim kullandığımız D vitaminlerimiz. Haftada 2 defa kullandık ve bugün bitti. Size de göstermek için buraya koymuştum. Bu da Nisan bitenlerinden sayabiliriz aslında bunu da. Bunu ben çok önceden AliExpress'ten almıştım. Ama şimdi muadillerinin çok pahalıya satıldığını görüyorum ve üzülüyorum gerçekten. Bunu 55 liraya almıştım o zamanın parasıyla. Hem şuraya saatimi koyabiliyorum. Buraya da telefonumu koyuyorum. Çok pratik oluyor. Buradaki bütün kabloları şöyle alalım. Burada her türlü kablo var. Mesela şunu yeni aldım ve çok mutluyum. Böyle tek bir kablo ama burada 3 tane başlığı var. Çok güzel gerçekten. Aşırı kullanışlı. Böyle şöyle selfie ışığımı, kulaklığımı, powerbank'imi, yeri geldiğinde telefonumu hepsini çok güzel bir şekilde ve çabuk bir şekilde şarj edebiliyor. Kusura bakmayın, salladım bayağı. Evet, şimdi bu, ben bunu sildim ama bu Görkito'nun makyaj süngerinin kutusu. Bunu büyük ihtimal atarım. Bu sadece pamuklarımı koyuyordum içerisine. Böyle bir işlev vardı benim için. Bunu büyük ihtimal gelmez bu benimle. Böyle dursun.
Burada da Bee Beauty'nin Miss Pink isimli parfüm var. Çok güzel bir koku. Bu zaten benim seyahat kokum. Çok az kaldı ama bu da büyük ihtimal gelmez bana. Çünkü şişesi çok ağır. O yüzden bunun gelme ihtimali bende yok. Burada bunu da Almanya'dan DM'den almıştım. Pişik krem olarak geçiyor aslında. Ama ben bunu dudak balmı olarak kullandım ve zaten bitirdim sayılır. Bu da Sinoz'un yağlı ciltler için güneş kremi. Bunu da çok severek kullandım ve bu da sabah bitti. Bunlar benimle birlikte geliyorlar. M. Asam'ın Binolif serisinden uyku maskesi. Bu bende daha yani yarısını falan geldi sayılır. O yüzden bunu biraz önce gösterdiğim seyahat kabına aktarıp kutusunu atıyorum. Burada da yine aynı serinin gece kremi var. Bu zaten bitti sayılır. Bir tane deodorantı var, çok az kaldı. O yüzden bu da gelmeyecek. Bu da sanırım bunu ben Aldi'den almıştım. Göz kremi. Bu da bitmek üzere. O yüzden bu da gelmeyecek. Aseton götürmek zaten yasak. Çok tatlı bir kitap ayırıcı var. Bu gelir. Şu kutu gelir gibi durmuyor. Büyük ihtimalle gelemez. Bu atılır. Hatta atıldı. Bunu yanıma alayım. Belki kullanırım. 2 yıl önce Hamburg'da bir eczanede Türk biriyle karşılaşmıştık. O bize hediye etmişti. Bir tane naneli şeker. Bu gitmez artık. Bunu yiyeyim bugün. Bunu Eskişehir'den bize bir abi hediye etmişti. Oranın sahibi. Çok güzel bir şeydi. Eski pazar mıydı? Pazar yeri miydi? Mert?
Ha.
Eskişehir'deki gittiğimiz yerin adı neydi?
Neresi?
Böyle güzel ağaç ahşap evler vardı.
Odun pazarı mı burası?
Odun pazarı, evet. Odun pazarında evi gibi bir yer vardı. Orada çalışan biri sormuştu ismimizi ve bizden habersiz böyle bir hediye yapmış bize. Çok tatlı bir şey, anısı var bunun. Bu kesin geliyor. Kesin içinden çıkan şöyle hani elimizi değdirmemek için şöyle almak için olan bir tane aparat. Bununla diğer seyahat kabına rahatça aktarabilirim. İyi ki atmamışım. Burada da Arkonem'in Hindistan cevizi kremi var. Bu zaten bitmek üzere. Bu da gelmiyor. Arkonem'in yine klasik el kremi var. Gelmez bu da. Küçücük kalmış zaten. Bu da benim manikürümü yaptığım, tırnaklarımı kestiğim bebek makası. Bu geliyor benimle. Burası da bu kadarcık kaldı. Küçücük. Evet. Şimdi de şurayı halledelim. Şimdi bu uzun zamandır açmamıştım zaten. Benle gelsin diye. Bu geliyor. Uçakta yanıma alırım. Bu da Activex'in mendillerinden. Bunları büyük ihtimal yanımızda valizde götürürüz. Burada ki almasam mıydım acaba ya? Şöyle Sinoz'un setini aldım.
Bunların hepsini çıkartırım kutusundan. Bunlar belki benimle gelir. Şu an emin değilim. Isana'nın kremi bu geliyor. Bunu da gideceğimiz belli olduktan önce almıştım. Sonra hiç açmadım. Bu da geliyor benimle. Bu yüz temizleme jeli yine Sinoz'un. Bu da gelir ama bunlar büyük ihtimal taşımayla gelir. Kozmet'in şampuanı ve günlük saç kremi. Bunlar direkt geliyor. Sinoz'un şu kremi de büyük ihtimal gelmesi lazım. Ama orada bir iki aylık bir süreçte kalacağız. Şu ikisini de alıyorum. Bunlar da çok güzel kremler. Yüz temizleme jeli olarak şunu alır mıyım bilmiyorum. Azıcık kalmış içinde ama yine de bir 5-6 günü kurtarır gibi. Bir de şunu alıyorum ve gece kremi olarak da bunu. Bunu Kalyon'un yerine hani daha uzun ömürlü olsun ve tekrar tekrar almayayım diye almıştım Trendyol'dan. Bunu da yanıma alacağım. Bu yine Asam'ın göz kremi. Bunu gideceğiz diye az kullanmamıştım. Bu da geliyor benimle. Bir tane açılmamış bir deodorant kaldı elimde. Bu da geliyor. Yasemin ve Çiçek Bahçesi kolonyaları. Bir tanesi Mert'in, bir tanesi benim yanımda gelir. Yanımızda gelsin. Leke çıkartıcı mendiller gelmez bizle. Bunu Ceren'e veririm. Tokalar var. Diş macunları var. Bunlar da ilk günler için gelir bizle. Diş fırçası kabım. Burada da lip balmım. Bu geliyor zaten. Nars'ın Anita'sı azıcık kaldı ama asla kıyamam. Bu da geliyor. Fenty'nin Fenty Glow'u. Bu da geliyor. Zaten minikler, pinkler ve şurada da Sad Boy bir parfüm var. Bir ayarlayayım. Ondan sonra bakalım ne geliyor ne gelmiyor. Bayağı şey varmış. Tahmin ettiğimden daha fazla şey var. Bakalım nasıl olacak. Banyodan birkaç bir şey getirdim şimdi. Şu duş jelini zaten yarısına kadar falan kullandık. Bu tabii ki gelemiyor. Şu Love Chain Planet'in de ne kadar bir kısım kaldı. Şu kadar falan kaldı. Gidene kadar biter. Bitmediği yerde de maalesef <laughs> atılır. O yüzden bu da gelemiyor. Şu Siren Daily Powder'ını çok seviyorum. Daily Peeling Powder'ını. Ama bunu böyle götürmek istemediğim için şöyle bir kutuya doldurdum. Bunun bir kısmını da Şuna <laughs> doldurmuştum. Yani böyle ikili ve hani küçük paketler haline getirdim. Bu ikisinin boyu aslında mantıksız bir şey yaptım galiba ama <laughs> bunu şöyle ikiye bölerek ama artık yaptık bir kere. Çünkü bunu öncesinde yapmıştım. Ve hani bu kalmaz diye düşünüyordum. Hani bunun yerine bunu götürürüm diye düşünüyordum ama o kadar bereketli bir ürün ki yıllardır kullanmama rağmen bitmedi. O yüzden böyle olmak <laughs> zorunda kaldı. Bunu da atıyorum. Şu da zaten bitmek üzere. Buradan dolu görünüyor ama şuradan boş. Hani çok az bir şey kaldı içerisinde. Bu da karpuzlu lip scrub'ı Wet n Wild'ın. Bu çok eski bir ürün. Koleksiyon ürünüydü. Artık bulunmaz. Bu da gidiyor. Ve şu kadar kalan diş macunu, evde başka diş macunu da kalmadı. Geri kalan hepsini, stokladığımız her ürünü verdik. O yüzden bunu da burada kullanıp bitirip atıyoruz. Burada da şöyle küçük diş macunlarını koydum. Onlar gelecek, bizi zaten oradan alırız. Burada da Baliamen, bunu biz sanırım geçen yıl Hamburg'dan böyle Mert'e almıştık ama sağ olsun her zamanki gibi kullanmadı. Bunu ben kullandım. Dalin almak yerine düştü. Gelmek istemiyor zaten bu, fark ettiğiniz gibi. Dalin almak yerine ben kullandım. Son bir aydır kullanıyorum. Çok güzel bir ürün. Valla men olmasına rağmen orada da bundan alabilirim. Çok az kaldı içerisinde. Bu da gittiği yere kadar gidecek. Gidemediğinde bunlar gibi atılacak. Burada da banyodaki diğer ürünler var. Şu Benel'in saç spreyi. Bu zaten çok az kaldı içinde. Bunu da sanırım Hamburg'dan almıştım. Bu da çok çok az var. Bunlar gidene kadar biter. Bitmezse maalesef atılır. Şu ve şunu daha hiç kullanmadım. Ya birkaç ay oldu alalı ama hiç kullanmadım. Bunları bilmiyorum. Yani götüreceğim gibi duruyor ama <laughs> bilemiyorum. Bu taşımayla gelecek bir şey. Maalesef gelemeyecek yani. Bunu taşıma şirketine karar verecek. Hani gelip gelemeyeceğine. Ama şu anda götüremeyeceğim. Burada da daha önceden aldığım, içini boşalttım, kullandığım yani ve tekrar bu jöleden koyduğum iki tane jöle var. Bunlar büyük ihtimal gelir benimle. Sanırım bu gelmeyecek benimle ilk etapta. Şu düzleştiricimi götüreceğim. Fönümü de zaten çok kötü olmuştu fönüm. O gelmeyecek. Yeni almıştık bir kutu. Onu götürürüm gibi duruyor ama şu anda bilmiyorum. Bütün her şeyi, yani gurur duyuyorum gerçekten. Bütün her şeyi buna sığdırmaya başardım.
Şunun içinde de. Her şey bu üçün içinde. Biraz önce göstermiştim ya hani böyle 3 çanta. Mert geldi ve olaya el attı. Bunlar bizimle şu an için gelemeyen takım. İkna edemedim <laughs> kendisini. Ve şurayı da sağ olsun, Allah razı olsun.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
<laughs> Bu böyle şey.
Ben de sana tutmadım.
Allah razı olsun. Burası benimle geliyor yani en azından şunu kabul ettirebildim kendisine. Teşekkürler hayatım. <laughs>
Aşkım hepsi senin yani.
Bir gün elbet bir gün buluşacağız seninle.
Hepsini götüreceğiz. Elbet bir gün buluşacağız yani.
Elbet bir gün buluşacağız sizinle.
Ben de bir sürü şeyimi götürmeyeceğim. Bir tanem benim.
Peki. Burası da bizle geliyor. Burayı da bir paketleyelim. Kısa bir kahve molası veriyoruz. Çünkü çok yoruldum ve bir sürü şey var. O yüzden şimdi kısa bir kahve molası. Ondan sonra devam edeceğiz. Yani Mert'inkilere de gösteririm ne var ne yok. Ama güzel oluyor ya. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. <laughs> Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bildiğiniz gibi değil. Nikaragua. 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 <laughs> Nikaragua'dan güzel bir kahve ve tersine geldi. Bir saniye.
Bu neden benim
Her şeyin bu kadar mı? Değildir. Mümkün değil. Burası bizle birlikte gelecek olan Mert'in eşyaları. Burası da bizle birlikte gelmeyecek olan Mert'in eşyaları. Buraya kesinlikle götürmüyoruz. Şurası da taşımayla birlikte gelecek olanlar. İşte yedek birkaç ürün ve aşağıda bazada da var birkaç tane daha. Sonunda burayı da böylece hallettik. Nisan bitenlerden kısaca bahsetmek gerekirse bu asetonu seviyorum. Güzel, hani hem büyük boyu hem de şu pompalı kapağı güzel ama Avrupa'ya bildiğiniz gibi aseton götürülmediği için bu kalıyor. Bu uyku maskesini çok severek kullandım. Gelirsem bir daha mutlaka alırım. Kutusunu atıyorum. Aynı serinin gece kremi bu bitti. Bunu da çok severek kullandım. Invisible Dry her videomda görüyorsunuz, her bitenlerde. Bunu maalesef severek <laughs> kullanıyorum. Sinoz'un yağ ciltleri için güneş koruyucusu. Çok seviyorum. Galiba 5. ya da 6. paketim. İki tane de yedekte var. Bundan da götürüyorum yanımda. Burada da birbirinin eşleğini olan iki tane saç spreyi var. Çok seviyorum. Bu şampuan O kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Çok sevdim ve çok severek kullandım. Krem zaten topuklarım için kullanıyorum. Seviyorum. Uygun fiyatta güzel bir krem. Aldi'den almıştım bunu. Sevdim. Bu pişik kremini de koku maskesi olarak kullananlar da var. Ben genelde lip balm olarak kullandım ve bitirdim. Çok güzel bir ürün. Uygun fiyatlı 1 euro civarında bir ürün. Yani bundan da bir daha alınır. Kalya'nın tırnak ve tırnak eti peelingi çok az kaldığı için götürmüyorum. Ama zaten bir en az 10 defa bitirmişimdir ve anlatmışımdır. Bunu da çok severek kullanıyorum. Bu ve bu artık bittiği için benimle gelmiyor. MAC'in Kinda Sexy'si bu çok eski zaten. Sephora'nın 2 numaralı. Evet, 2 numaralı gloss'unu da rahat bir 4-5 defa bitirmişimdir. Çok severek kullandım ikisini de. Ama bittikleri için artık gelmiyorlar. Sephora'nın da bu kırmızı rujunu rengi bana pek uymuyor ve öyle duruyordu. Boş boş makyaj koleksiyonumda. Hani bir gün özel bir gün olursa kullanırım diye ama artık taşımayacağım. Hakonem'in Hindistan cevizi yağlı el kremi çok severek kullandım. Wet n Wild highlighter'ı o kadar güzeldi ki yenisini aldım. Aynısının ama bu daha pembe alt tonu, o daha sarı alt tonu. Biraz üzdü bu. Ama bu çok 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 güzeldi. Kapağı kırılmasaydı eğer ve böyle hani her an kırılıp da ortalığı dağıtma riski olmasaydı bunu kesinlikle götürürdüm. Çok seviyorum. Revolution'ın gözenek küçültücü bazı. Bu da çok güzel bir ürün. Hem uygun fiyatlı hem de çok bereketli bir ürün. Bu da bittiği için benimle gelmiyor. Wet n Wild'ın Karpuzu Lip Scrub'ı koleksiyon ürünüydü. O yüzden bununla da burada vedalaşıyoruz ve zaten bitti. Gratis'ten aldığım törpünün ucu birazcık körelmiş. Zaten elimde farklı törpüler olduğu için bunu burada bırakıyorum. Shapeshifter paletimin krem tarafı. Yani kupkuru olmuş artık hepsi. Bayağı uzun zamandır benimle, yaklaşık 3 yıldır ya da 3,5-4 yıldır benimle. O yüzden toz tarafını ayırdım. Krem tarafıyla vedalaşıyoruz. Zaten de kırılmıştı bu arada. Benim ekstra mintli, ekstra naneli diş macunu. Bu da güzel bir ürün. Günlük kullanıma uygun bir ürün. Burada bitirip bununla da vedalaşacağız. Balia'nın erkek serisinden ultra hassas ciltler için yüz temizleme jeli, daha doğrusu köpüğü çok güzel bir üründü. Orada da mutlaka alırım ben bundan. Ve son olarak Benri'nin tipi tipli duş jeli çok severek kullandığım bir üründü ve hep yani kaç defa bitirdim bilmiyorum. Tipi tip kokusunu sevenler için çok güzel bir öneridir. Ve son bitenlerini tam 5 dakikada böylece aradan çıkarmış olduk. Leopar şeyini de hiç sevmiyorum ama neyse artık.
Biz ne kadar kazak götüreceğiz öncelikle?
Ve ne giyeceğiz? O da önemli şimdi. Giderken ne giyeceğiz? Bize nasıl bir hava bekliyor orada?
Tamam, hemen ben bir hızlıca bakayım. Önemli tabii ki. Gideceğimiz gün hava kapalı, gece 1 gündüz 8 derece. Sonraki hafta sonuna kadarki olan 6-7 günlük sürece havada parçalı bulutlu. Geceleri 1-2-3 derece, gündüzleri 12-13 derece. Adana 20 dereceymiş.
Adana yanıyor ya. Benim zaten hayatım bir bavula sığabiliyor bak.
Bence şu an itibariyle bayağı bir yol kat ettim. Bunlar vakumlanacak ama daha sonra açılacak grupta. Şurayı dedim ki bunları ben ilk 20 günde giyerim. Çünkü ilk 20 gün geçici bir evde kalacağız. O yüzden bunları farklı bir vakumlayacağım. Yani aslında şöyle 3 tane üst, şu ve şunun içindekiler de benim yolculuk kıyafetim olacak. O yüzden de bunları da böyle ayırdım. Bunlar da ve birkaç tane de tişört ve tight'la birlikte ilk 19 günün kombinleri olacak. Ve hani bunları da hani sürekli yıkayıp yıkayıp hep aynı şeyleri giymeyi planlıyorum. Çünkü oradan sonra da farklı bir eve gideceğiz. O yüzden bunların hepsini dağıtıp hepsini tekrar toplamak çok zor olacak. Ondan dolayı <laughs> böyle bir şey yaptım. Şimdi zaten ışık bir gidip bir geliyor. Burada zaten son zamanlardaki alışverişlerimin çoğu var. Ve genelde kazak ağırlıklı. Daha şeyleri seçmedim. Tişörtleri ve ev kıyafetleri burada. Burada da şu anda taytlar. Burası bayağı bir toplandı. Şurası komple elbiselerin ve böyle hani şık gömleklerin, tişörtlerin falan olduğu yer. Belki şunu da götürebilirim. Bunların hepsi taşımayla gelecek. Şurası böyle birkaç tane pijama var. Bunları alacağım. Burası zaten tamamen boşaldı sayılır. Burada sadece yazlık 2 tane kutu var. Bunlar da taşımayla gelecek. Ve burada da artık maalesef şu an için bana olmayan pantolonlarım var. Bunlar da taşımayla gelecek. Aslında çok az şey bıraktım taşımaya. Bunları da bu arada vakumlayıp hazır bir halde buraya koyacağım. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Şöyle alpaka yünlü çoraplar aldım. Bunlar gerçekten çok güzel. Sıcacık tutuyor ve çok enteresan bir şekilde yün olmasına rağmen asla kaşındırmıyor. Bunlardan böyle ikişer çift aldım. Yani bunlardan birer tane daha var. Ve termal çoraplar ve termal taytlar oldu. Bu çoraplardan 3 tane aldım. Yanlış hatırlamıyorsam. Taytlardan da Şöyle hem tayt hem çoraplardan 3'er tane aldım. Bunlar gerçekten kurtarıcı oluyor. Çünkü bir elbisenin altına mesela çorabı giyebiliyorsun. Ya da taytın altına da çorabı giyebiliyorsun. Ya da pantolonun altına çift tayt giymek için de çok kullanışlı oluyor. Bunları da böyle aldım. Ve şu Nike'ın çoraplarını gerçekten insanlarda göre göre gözüm alıştı ve taytların üzerine özellikle böyle çorap göstermek için çok güzel oluyor. O yüzden bundan şöyle bir paket aldım. Baktım ki çok kullanışlı. <laughs> Bir tane daha aldım. Bu da böyle. Burada da taytların devamı varmış burada da. Bayağı pentiye yazıldım yani bu yolculuk için. Hepsinden aldım. Bir de şöyle bir şey daha aldım. Şurada. Bir de şöyle bir şey aldım. Bu da böyle çorabınızın üzerine falan giyiyorsunuz ve tamamen böyle şeyi, havayı falan kesiyor. Çok rahat bir şey ama böyle hani tek başına kayabileceğiniz de bir şey. Böyle hani şey bir, nasıl anlatayım bilmiyorum ama böyle tuhaf bir yapısı var ama aynı zamanda da sıcak tutuyor. Bunun bir tanesini yolculukta yanıma oraya iner inmez giymek için. <laughs> Bir tanesini de ilk gün hurcuma koyacağım. Çoraplar da bu şekilde ve böyle hepsinden çok memnun kaldım şimdilik aldıklarımdan. Diğer çoraplarım var. Hani ince olanlar galiba sonra gelir. Bunlar mesela burada da taytlarım var. Bunlar sonra gelir ama şöyle şöyle çoraplarım var. Bunlar da benimle birlikte gelecek. <laughs>
Of, of be.
Gidiyoruz vallahi.
Vallahi gidiyoruz ya gerçekten.
İnanamıyorum.
Ha.